Merhaba. Normalde bugün video atacaktım ama yine bu hafta iki video atmayı beceremedim yani. Olmadı çünkü videom yok. Pijamam çok güzel değil mi? Çok şekil. Şimdi edebiyat dersine gireceğim. Derslere blok yaptıkları için 20 dakika teneffüsümüz oluyor. 20 dakika teneffüsümüz olduğu için 20 dakikada ne istersem yapabiliyorum. Ne olmuş, fizik dersinde bir şey gelmiş. Ne bu? Ha, ödev. Yüzümde böyle saçma sapan kızarıklıklar çıkıyor. Çok sinir oluyorum. Bir şeyden mi dokunuyor? Ya bir şey mi dokunuyor, yediğim bir şeyden mi oluyor anlamıyorum. Böyle saçma sapan kızarıklıklar çıkıyor. Kabarıyor, kaşınıyor. Çok ilginç. Videolarını telefonda mı çekiyorsun? Ön kamera yok mu?
Var.
Ben yine yüzümü yıkadıktan sonra geldim. Şu an video çekebileceğimi sanmıyorum. Birazdan zaten antrenmana gideceğiz, çıkacağım. Öyle. iCloud'dan fotoğrafların tamamını hard diske indirmeye çalışıyorum ama pek başarılı olamıyorum sanırım. Çünkü yani çok zor.
Canlı canlı anneme söylüyordum. Annem diyordu uzak dur bundan. <laughs> Sonra gülme komşuna gülmedim tabii ama gülme komşuna gelir başına.
Kameramı temizle.
Yağlı saçlı.
Yağlı saç.
Oo.
Ya, oha. Birazdan patates kızartacağız. <laughs>
Bir de açsana anneme ASMR izliyormuş gibi yapayım.
Ha, internetim yok, açamam önüme.
Anneme ya.
Of, izliyormuş gibi yapacaktık. Şu an spor yapacağım. Birazcık karanlık ama sanki. Aydınlatabiliriz. No problem. Aydınlatamadım, başaramadım. Şimdi spor yapacağım, evet, bunu söylemek istemiştim. Saçlarım her zaman gibi çok kötü. Ajanıma yapacaklarımı yazdım. Ah, öyle. Edebiyat testi çözeceğim bundan. Sene başından beri toplasan buradan 10 test anca çözmüşümdür ve biz şu an tiyatrodayız. Yani Evet, tam olarak o kadar şey var. Onları göstermek istemiştim. Yani çok bir şey de yapasım yok her zaman gibi. Öyle edebiyat testi çözeceğim. Çok konuşasım da yok. Attack on Titan'da 3. sezondayım ve Attack on Titan izlemek istiyorum sadece. O yüzden sonra Attack on Titan izleyeceğim. Bir de kitap okumam lazım. Kitap hala bitmedi çünkü. Okumuyorum. Hiçbir şey yapasım olmadığı gibi kitap okuyasım da olmadığı için ama hep ters yöne bakıyorum bu arada. Bir önceki videomda bunu nedenini söylemiş olmam lazım. Tabii kırpmadıysam. Çünkü ya böyle burada kendime bakmak daha kolay. Buraya bakınca siyahlığa bakıyorum. O yüzden biraz değişik geliyor. Kahve yaptım. Kabak için fotoğraf çekilelim mi? Günaydın, merhabalar tekrardan. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Dün akşamdan beri falan. Derse giremedim çok saçma bir şekilde. Kahvaltı hazırladım. Şimdi de Attack on Titan izleyerek kahvaltı yapacağım. Çünkü daha teneffüsteyiz. Şimdi size mükemmel kahvaltımı göstereyim mi? Göstereceğim ama bir saniye buradan dersi seçeyim. Bu mükemmel kahvaltım. Yani bir şeye benzemiyor ama tadının güzel olduğunu varsayıyorum. Bu da kahve zaten, onu içiyordum. Böyle. Bugün Selin'le birlikte parkta bir şey yapıyoruz.
Evet, çok güzel çıktı. Çok hoş çıktı hayatım.
Kruvasan yiyoruz ve içecek içiyoruz.
Asalet temizlesek mi?
Filenin kruvasanları çok güzel.
Evet, buradan File'ye teşekkür ederiz.
Nafile, teşekkür ederiz. Öyle bir de şunu içiyoruz. Göster, benimki çok uzakta. Bir de bunu içiyoruz.
Bir de bu.
Evet, bir de bu.
Bak ikili bu.
Çok alakasız bir ikili ama.
Olsun. Tadı bir şeye benzemiyor. Bilmiyorum, benzetemedim.
Evet. Çiçek bir çek aldık. Market turu yaptık.
Şöyle.
Bütün marketleri gezdik.
Gerçekten hepsini gezdim.
Buradan marketlere seslenmek istiyorum. <laughs> Marketlerde niye ya her şey yok? Hani mesela birine giriyoruz bir şey yok. Öbürüne giriyoruz onda o yok.
Kanka ekmek yok, ekmek.
Yarım <laughs> ekmek yok, evet.
Neden ekmek yok ki? Bir markette nasıl ekmek olmayabilir hayatım?
Yani biraz turladık, market turu yaptık. Ama video çekemedik çünkü poşetimiz çok.
İşimiz vardı. Arıyoruz.
Bunları aldık böyle. Öyle almak için aldık diyormuşum. <laughs> Selin de bunu aldı. Bu benim poşetim. Bir çanta aldık.
Böyle elimizde yük olsun diye.
İçinde bir sürü çilek milek, bonfile falan var. Bonfile aradık bütün marketlerde. Böyle bunları aldık işte, o kadar. Şimdi kahve yapıyoruz. Tamam mı? Çok sessiz olmak istiyorum çünkü içeride insanların beni duyması beni utandırmaya sebep oluyor. Neyse, devam edelim. Bunu böyle burada köpürtüyoruz. Buz falan var içinde. O kadar.
Kaymış. Şimdi günlük yazacağım çünkü başka hiçbir eğlencem yok. Kapağı da daha kötüydü. Yani 4N1K idi bu defter, böyle bir defter. Niye böyle bir defter vardı? Niye böyle bir defter günlüğüm oldu? Yani 20.07.2019'dan beri. Yani işte günlük yazacağım. Öyle. Başka bir şey yapmıyorum şu an. Bu video diğer videoya nazaran daha sıkıcı olacak sanırım. Çünkü ben çok sıkılıyorum. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Genel olarak hiçbir şey yapasım gelmiyor. Hiçbir şey yapasım gelmediği için böyle oluyor. Ders çalışayım dedim. Çok az çalıştım. Çok çalışamadım yani her zaman gibi. Bilmiyorum, halletmem lazım çünkü eğer sınavlar olursa bir şey demek istemiyorum.
年前。そう、ウォールマリアが破壊された日だ。とにかく最初からかいつまんで話すと、ロッド・レイスという男は領地の主。
Ben yine böyle bir kahvaltı hazırladım. Kahvemi yaptım. Attack on Titan'ı izleyeceğim. Çok güzel görünüyor ya. Bugünkü daha güzel. Bugünkünün görüntüsü daha başarılı. Bu da kahvem. Bu sefer farklı bir bardakta, şaşırtıcı ama.
Ben şu an söylediğim kadar dikkatli.
İlk gününü attım ben söyledim.
Ben kendime bir tane ayakkabı aldım.
İyi yaptın.
Göstereyim mi?
Gösterme şu an.
Ne zaman göstereyim?
Birazdan.
Üstüne değdireceğim.
Değdirmeyeceğim.
<laughs> Sen onu düşüreceksin de.
Buradan tutayım.
Bak değdireceksin ha.
Değdirmeyeceğim. Gösteremiyorum kameraya. Bye. Bye.